Merhabalar, iyi akşamlar Hera Hanım.
Merhaba, iyi akşamlar Akif'ciğim.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Etiler'deyiz, güzel bir mekandayız. Sahne alacaksınız. Ama sahneyle ilgili bir şeyler duyduk.
Evet.
Sizin ağzınızdan dinleyelim istedik öncelikle.
Bugün evet Etiler'de çok tatlı bir sahne yapacağız ama buradaki bugünkü amacımız depremzedelere ve arkadaşlarımızla beraber, orkestramızla birlikte bir karar aldık. Onlara bağışta bulunmak istiyoruz. Yani ne kadar elimizden gelirse artık, hani artık bütçe belirli bir şey yok ama olabildiği kadar, gücümüzün yettiği kadar inşallah faydalı olur. Zaten bu süreçte de elimizden geleni yaptık.
Hı hı.
Ama bugünkü amacımız da ayrıca tamamen bu.
Hı hı, harika, depremzedeleri bir nevi onlara da güzel bir şey olacak. Hera Hanım, sizin de deprem, siz de aslında hani ailenizde depremzedeler de vardı. Çok zor günler geçirdiniz. Çok kısa bahseder misiniz?
Ben Malatyalıyım.
Yeğen... Hı hı.
Amcamın kızının evi yıkıldı. Amcamın aynı şekilde evi yıkıldı. Yeğenim göçük altında kaldı ama çok kısa sürede onu kurtarabildik. Aslında çok zor bir dönem geçirdik ama bir taraftan da ben müziğin iyileştirici gücü olduğuna inanıyorum. Bu sebepten dolayı müzikle yaralarımızı sarıyoruz. Hem de faydamız olursa da depremzedelere de elimizden geldiğince yardımda bulunmak istiyoruz.
Harika. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi sahneler dileriz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.